Aha. Hop. Öl. Ohohoho. What is that? Faker.
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Representing the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün bugün Mid'de Diana oynuyorum. Bir Wonder Woman değilim ama aha, karşımızda travestik Kazım var. Atla. Atla. Atlamayan ibne. Aha vurduk be ya. Çok da sağlam vurduk. Tamam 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 oğlum tamam, güle güle. W'm sağ olsun. Tamam, farm kaçmaya. Tak bir de buna öyle. Süper. E açılsın, öldü abi bu. Bir tane pot içeyim. O ne içmiş? O da o da içmiş şimdi bir tane. Şimdi güzel bir build var aklımda. Direkt yarı can tek. İlk başta yarı can sonra tek. Şimdi farma ku atacak. Hmm, kule altına çok gitti farmlar. Bak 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 sağ, bak, sağ sola bak nasıl yapıyor. Script gibi yapıyor ha. İnşallah değildir. Tak Kazım. Değil baba. Tamam, Mouse'tan ayarlamış. Atla lan. Atladı lan. Hop koyarım çocuğu. Hop bir de böyle koyarım çıkarım. Öpüyorum seni. Görüşürüz babam. Öyle herkes atlamayacaksın. Kazım. Kazım. Kamul. Şimdi dur döndüm. Aha ilkten bu. Hemen çekelim. Aa oyunuz lan. O ne demek? Benimsin. Hayır. Aha. Yakaloni. Kisset by Ahri. Ahri beni öpsün mü diyor. Öpsün. Kata da geliyor. Oo, bir daha tutan. Oo, atladı. Oo. Aa, bu da tamam. E'sini attı. Bu seni istiyor ama şu an E'si yok. Şu an E'si var. Şu an bir daha E'si var. Oğlum öleceksin lan. Neyse ölmeyin hadi. Hadi kurtardım canını hadi. Evet arkadaşlar, sana özel mağaza gelmiş. Hemen açalım bakalım ne çıkacak.
Bir şey çıkmadı. Bu nasıl iş?
Bana yüzde yetmiş indirim çıkmadı ama size çıktığını varsayıyorum. Bakın oyun içindeki R P'lerden daha fazla ve daha ucuz almak istiyorsanız hesap nokta com nokta tr'den tam olarak buradan alabilirsiniz. iki saniye sürüyor almanız. İnşallah güzel kostümleriniz çıkmıştır. Çekilişler kısmından da haftalık çekilişlere katılabilirsiniz. Hiçbir şart koşul yok. Benim çekilişim de tam ortada. Tamamen ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz. Linkler açıklama yorumda arkadaşlar. Oradan kayıt olmayı unutmayalım. Videoya devam edelim. Oğlum chat'e ne oluyor? Chat bir gidiyor bir geliyor bir şeyler oluyor. Vallahi garip. Tak Allah belanı. Allah belanı. O ne yapıyor lan orada asıl? Dur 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 dur. Dur oğlum ölme oğlum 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 salma kendini. Yanlışlıkla ikiye attım, Allah benim belamı vermeye. Ölme lan. Öldü lan. Neyse W geliyor. Öldürdüm ben bunu da. Ya olsun, okey okey. Double buff'ı da aldık tertemiz. Şimdi kataya vereceğim double buff'ı. <laughs> Öyle hissediyorum. Geldi. Uzaktan atlama kombosu ama bizde kata. Ya ona gideceksin ya bana. Seçimini yap. Seçimini yaptı. E'si yok şu an. Bu ne?
Ya benim içime doğuyor yemin ederim ya. Ya benim içime de Allah'tan kataya gitmedi de. Keşke oradan kaçsaydım. Şekil olsun diye ipteniyle buradan yürüdüm. Laf edecektim. Ne dilediğinize dikkat edin. Abi dört kişi bota gitmişler. Amumu da orada. Amumu ben de geliyorum. Amumu yakala. Hadi bak yarı itemim. Aha. Tut. Ah lan elinin ayarını. Allah'tan adam gündü. Oğlum. O ne diyor? Bu ne diyor? Ona hasar. Aha biz burada öleceğiz bak gör. Bak gör. Allah belanı vermeye. Gördün mü hareketi? Bir de oğlum vuruyorum lan. Tek atıyorum lan. Allah belanı vermeye. Dur sen sen gittin zaten. Ben kaçayım buradan. Yanlış adama atladım ya. Ya çok üzüldüm ya. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Öteki de flash attı. Tut lan. Lan. Felçli fare. Gitti abi. Tamam sıkıntı yok. Ben altı oldum, dönüyorum. Acısını çıkarıyor. Hasarı gördünüz mü? İlkten bu bitecek o yüzden. Fena fena geliyorum dur. Bayağıdır dayan oynamıyorum. Elim bir tık soğumuş birazcık bu karaktere. Çok zor ya zaten. <laughs> İroni yaptım ha, anlamayan varsa. Burada bir amumu yakalanmış. Yetişirsem dağıtırım da. Çok zor. Öyle ana adamın kaçışa bak lan. Benim karakter de hala yürüyor. Yürüsene be oğlum be. Ha şuradan duvar arkasından gelseydim dedim. Oo, olmaz. Kaçar. Koyayım. Koyayım. Şevke geldim şevke. Dur lan, devamı varmış. Uy, tutuştur atsam çalardım. Tüh. Abi şevke geldim, anasını satayım. <laughs> Bayağıdır bu kadar şey olmamıştım. Yükselmemiştim. dokuz kilo olmuşum. Ben bir daha döneyim. İtem bitti. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa <laughs> falan videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Herkese iyi seyirler. Lütfen üşenmeyelim beyler be. Vallahi çok önemli attınız her like. Thank you very much diyorum. Bir de tarayıcı almıyorum ya. Duvar arkası benim işim atlamak falan. Ana oyunun sesini kapamışım. Ama ne zamandan beri kapalı bilmiyorum. Belki şimdi kapattım. Belki az önce de yoktu. Olsun. Yine botta bir şeyler gitti öldü bak oraya. Ben yok çocuk ya. Vallahi. Aha. Geri kalan da orada öldü. Hemen geliyorum lan. Hemen geliyorum lan. Aha bu da burada. Oo gene üçlü combo mu? Olur mu? Olur. Eğer desteğe gelirlerse kaçıyorlar, kaçmıyorlar. Burada kule plate alıyorlar. Oradan arkadan dolanıyor. Tak. Tamam, tamam, tamam. Tut ulan. Tut ulan üçünü, üçünü bir arada tut ulan. Hop. Tamam bu da olur. Anasını satayım. Zaten öldürdün adamı. Bak şimdi bak. Oldu mu kardeşim? Beni bırak da oynayayım. Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Süper tuttun. Hop ben de tuttum. Kaç ogün. Dur dur. Skillim yok, geliyorum. Skillim yok oğlum.
Şş, öldü o, öldü. Öldü öldü. Vur. otuz dört can. İyi kaçtı. Girseydim alır mıydım acaba? Bariyeri de olabilir. Risk atmaya gerek yok. Devam. Ne diyor? Adam seriye bağladı. Kime karşı? Varus'a karşı. İnan hiç sıkıntı yok biliyor musun? Sakin ol sen bir. Sen bir sakin ol. Şu an manyak güçlüyüm. Abi buraya niye her yerde karşıma çıkıyor ya? Lan Kazım nereye gidiyorsun? Allah. Gene gitti bak, öldü ya. Vallahi gene öldü. Aha yakaladım. Yakaladım. Ultim. Lan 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 bana atsaydın lan. Gittin tuttun değil mi onu? Gittin tuttun değil mi onu? Hop. Aha beyler sıçtım bacaklarına. Sıçamadım. Öl. Ölemiyor beyler. Öl. Aa. Saçmalık. Saçmalık. Sen ne işe yararsın lan? Ne güzel Q atıyordum tam ya. Şimdi birazcık ciddiyet. Arkadaşlar tam olarak. Oo. Helal olsun lan. Çok ikisi de güzel oynadı bence. Biri sinsilik yaptı, kata geldi. Aha polis geldi eve. Tın. Lan burada totem var. Oradan gitsek olmaz. Buradan gitsek olmaz. Nereye gideceğiz biz ya? Her yerde bir şey var dayı. Aha. Ultim var. Ha vur. Ha vur. Ha vur plate'e bas. Hadi gir lan. Gir ulan. Anasını satayım gir ulan. Gir ulan. Attım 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 attım. Bir ede attım kaç. Kaç. Tut tut tut. Çekil lan çekil. İyi aldık gene ha. Çekil oradan. Çekil oradan. Benim şu item biterse muazzam olacak her şey. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Allah'ım ya Rabbim. Her yani her yani bir şeyler çok da isterdim sizi almaya ama hop. E bastı. Oldu mu kardeşim? Oldu mu güzel kardeşim? Bu karakterin saçmalığı da şu menzilden E atması. Her zaman söylerim bunu oynarken. Aha. Aha tut lan. Tutun onu. Vay adam buraya atladı oğlum. Ben de atlarım. Önce bunu atlarım. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Düşünüyoruz. Biz de düşünüyoruz. Biz de deriniz oğlum. Biz de deriniz oğlum. Attım içeriği. Ölmesi lazım. Ben nasıl kurtulacağım? Sen bana onu söyle. Ah lan W'm gelse var ya, yaşadım öldürdüm bitirdim. Gene cozuttuk. Gene cozuttuk. Abi bunun alet odası kata da yerinde durmuyor. Ben de yerim. Midde oyun geçmiyor. Ne ejderde mi adam? Aha geldim. Aha geldim. Ultim var. Yakala onu bebeğim. Yakala onu bebeğim artık. Hop. Aha öldü. Ölmeme şansı yok. Şimdi arkadakine gideceğim ama Q yok. Q yok. Vur buna sonra buna. Sonra buna. Sonra buna. Sonra... Aha gerçek mi lan? Onu ben fake sandım lan. Dur bir saniye. Dur bir saniye. Tutarsın. Ananı satayım. Sen tutana kadar öldük anamız. Biz öldük anasını satayım. Sen tutana kadar. Tut bir daha. Ananı satayım. Ananı satayım. <laughs> Bana seker o mermi biliyorum ben de. Bassızlık. Okey. <laughs> Şunun cana bak, cana kurtulduğu cana bak. Bir, iki, yapma ya. Sen olmazsın ya. Şöyle vurayım. Sen git. Ben bunu kesersem milyonlara gitti. Ne diyorsunuz beyler? Ne diyorsunuz beyler?
Anasını bile bellerim ulan. Yani kanka hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum oyun sana ya. Çok ayıp ya. Aman aman. Bırakırsam düşerim en derine. Aman aman. Biz de deriniz. Biz de deriniz. Üçü vurun da git şuradan hadi. Hala burayı tutun. Ben top kulesini alacağım.
Bir rakip katledildi.
Aha. Vay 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 vay. Midi öldürdü. Ben de top kulesini aldım. Word abi. Aha devam ediyorum hem de. Tak tak. Aha. Hoho, Varus gelene geçen ölüyor. Affetmem diyor. Öldürmesi lazım. Bir çekeyi. Vur, helal olsun sana. İlk killini aldı adam. Aldığı ilk kill'e bak adamın. En zorlu rakip. Şimdi buna baba. Yapıştırıyor muyuz? Yapıştırıyoruz. Ölmeme şansı yok. Ohohoho. Oy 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 oy. Aa, bende üç K para varmış. Şuradan beş yüz daha kasayım ben. Aha gitti, geberdi gene bak. Aa, ne diyorsun ya? Ha tuttu lan. Vallahi tuttu da ben atlayamadım. Bu tuttu, E'yi atlayamadık lan. Muhabbete bak. Ananı bellerim. Bay bay. Öldün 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 çık. Öldün çık. Anan. Ya. Hayır ya. Testo Taylan. Kurtar beni, kurtar beni, kurtar beni. At bir, tek, bir tane daha atsaydım be. Item bitmedi ya. Ben de mal gibi. Aa, onun bak şeyi var. Ses geldi ama tamam mı beyler, ben ayıkmadım. Yani ayıktım da tepki vermedim, tamam mı? Onun bir olayı var şimdi, izleyin. Heh, geldim buraya. Arayüzden buna tıkladın ya. Tamam dedin. Şimdi menzilli bir şampiyon yeteneği geldiği zaman sağda simge çıkacak. Diyecek ki bu gavat ulti attı, dikkat et. Fight'ta might'ta yakalandığın ses araya kaynadı diyelim. Bak bunu da göremezsiniz. Şimdi deneyeceğiz birazdan. Briar ulti atınca sağda çıkar şeyi. Bakalım işe yarıyor mu? Ben de Instagram'da gördüm. Şimdi moruk buna buradan atlıyoruz lan. Minyon ölme işte ya. Atlayıp ona atlayacaktım. Arkadakiler öldü. Vay arkadaş. Aha. Hop. Öl. Ohohoho. What is that? Faker. Faker maker. Bota gidiyorum şimdi aynısını yapmaya. W'm yok ama. Hedefim sensin. Tamam.
Takımından biri katledildi.
Okarım
Bir rakip katledildi.
borusuna. O neydi ya? Bak. Skip. Beyler ne olduğunu bana az önce söyleyecek olan var mı? Bak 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 Dönerim dönerim. Ne oldu öyle? Ben tam geçerken buradan iki ultisi yedim herhalde, duvarın arasına sıkıştım. What? Top gidiyor top. Oyun gidiyor oyun. Vallahi oyun gidiyor. Oho. Bak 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 bak. Bak bak bak. Vay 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 vay. Vay yeğenim vay vay vay. Nereye gitti bunlar? Oğlum çok güçlü oldum ya. Testo Taylan. Ya bu ne bu ne? Aha benim. Ah lan. Bir adım daha yakın olsaydın. Ama gerek yok. Uf. Uf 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 uf. Manyağız oğlum. Yaklaş lan. Yaklaş ulan. Al. Keşke eskilim olsa. Ölür mü lan? Karasat olsa ölür daha. Bunu bir keserim. Bunu bir keserim. Seni de bir keserim. Bir tutun bir tutsa. Şu yo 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 tutması lazım. Of. Elektrik vursana. Aa bak bak gördün mü sağda, görüyor musun? Bak bak bak. Bak simgeye bak. Tuttu mu lan sana? Tutmadı. Gördün mü? Orada. Aha. Farklı bir yerde çıktı. Yakalayın. Bir, bir tane aslan. Ufak bir stun tak. Öldü çık. Öldün çık. Devam. Ben sevdim şu an bu tek atma olayını. Çok sevdim. Onu üstten zorla alta gelsin. Heh. Heh. Ha, direkt E'ye atacağım. Tutturmakla uğraşmayacağım. Öldü zaten. Wow. Evet biliyorum. Mükemmel bir Q gördük. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bilerek öldü bak gör. Hazır mısınız beyler? <laughs> Okey. Dayı ben bu gidişle elli kill falan alacağım herhalde ha. Aha. Bana adam gösterin. Bassan oğlum şunlara. Ben mi basacağım bunlara? Az temizlen ya. Aha. Vallahi yakalıyormuş. Peki. Yapma be. Bir dur, elim burnuma kaçtın. Burnuma gitti. Elim flash atıp riske atamam. Basit killer abi zaten. Hiç gerek yok böyle şeylere. Yani <laughs> normal de alırız. E ulti, E ulti, E ulti, E ulti. Q'ya girmezler ama E ultiye girerler abi. Aha, ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Birazcık ilerle. Hayır abi, dört kişi ulti aldım. Ben niye öyle hasar yedim? Bakacağım dur. Abi pozisyonu izledim. Bir iki adım atıp hepsini ultiye almışım. Çok güzel oraya kadar. W'me bir saniye Q'da geliyormuş. Bana vuran şey kule. Kule indirmiş beni ya. Hani kule vurmasa biraz yaşasam. Ah be. Çok güzel hasar çıkarttırmışım. Çıkartmışım da daha iyisi olabilirmiş. Olur öyle. Oğlum yirmi saniye ne? Şimdi beyler adamlar çıkmıyor içeriden. Biz bir baron alalım. Böyle olmayacak bu iş. Tamam, baronumuz hayırlı olsun abim.
Aha ejderde. Dayı adamlar dört ejder, beş ejder. Aha. Vallahi yok etti sandım ama etmemiş. E atamadım. Hasretim ben sana deli gibi gitme kal. Şunu alırsam sonrasına bakacağız bebeğim. Hemen geliyorum. Kovala. Kovala süpersin. Süpersin. Süpersin dayı. Ah lan ona da atlayacaktım. Aa şey almış. Katliam almışız. Vay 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 vay. Al baba kuleleri. İki tane alırız. Rahat alırız. Oo, Kata'ya tek atacağım şimdi. Kata'ya tek atacağım. Tak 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 tak. Ha, vur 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 vur. Lan takla lan. Lan nereye gittin lan? Allah'tan böcükler var ha. Kata geliyor. Bay bay. Zoom. Öldün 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 çık. Öldün çık. Kaç ogün. Lan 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 lan. Allah'tan Caitlyn doğmadı ha. İkimizden biri gidecektim moruk o zaman. Alın siz de midi. Ben de bunu bitirdim. Aha full artı full geliyorum. Aa iki tane yine aldık mis gibi. Şimdi çık topa. Bak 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 buraya ult attı. Sağ üstte bak. Gördün. Tutmuş bile. Varus içinden ah be tutsaydı A P Varus biliyor musun, içinden geçerdi. Ben yaklaşıyor tam benlik pozisyon da yokum işte. Aha yok etti. Aha. Aa bitti orada. O adam S'yi bulmuştur şimdi. Basmıyor bile bak. Şimdi öldürdüğümüz kata doğuyor. Bence keser bunları biliyor musun? İzliyoruz beyler. Keser diyorum ben. Atlasa keser de atlamadı. Atlayacak gibi ama bir şeyler deniyor, anlamadım ben. Alın siz kuleyi. Tereddüt etti var ya, etmese alırdı bence. Evet, çıkarken videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Isparta'ya selamlar, otuz iki kill. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bay bay.